Merhaba arkadaşlar, ben bugün asker kıyafetimi giyindim. Annem bana asker bilgisiyle ilgili sorular soracak. Ben de bileceğim.
Evet. Sen şimdi asker oldun. Yani komando oldun, değil mi?
Evet.
Komandonun görevi ne?
Ne?
Ne yapıyor askerler?
Askerler savaşıyor.
Savaşıyor, vatanımızı koruyorlar, değil mi?
Evet.
Evet.
Polisler de bizim evimize mesela hırsız geldi. Polisler de evdeki hırsızları yakalıyor, değil mi anne?
Evet. Sokaklardaki hırsızları da yakalıyor. Suçluları, bütün suçluları buluyor, değil mi?
Jandarmalar da yakalıyor.
Evet. Sen şimdi jandarma oldun. Jandarma selam vermeyi biliyor musun?
Nasıl? Şöyle.
Evet, öyleydi.
Böyle yapmış.
Asker selamı. Nasıl savaşıyor askerler biliyor musun? Sen hiç asker şarkısı biliyor musun Oğuzkan?
Şöyle ol. Bilmiyorum.
Bir gün dinliyordun, ben görmüştüm.
Dinlemiyor ya.
Nasıldı?
Şöyleydi.
Bana bakarak söylersen daha güzel olacak.
İşte biz burada din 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 din. Anne asker şarkı söylesin olur mu?
Sen biliyorsun. Ne yapacaksın peki?
Savaşacağım.
Hadi savaş bakalım. Nasıl savaşacaksın? Balkonda savaşacaksın.
Uçan asker yapıyorum.
Suçlular mı var?
Evet.
Aa, balkondan bir bak bakalım suçlu var mıymış sokağımızda?
Bakayım. Var. Bizim çocuklarda hani var ya böyle çıplak geziyorlar.
Aa, maç yaparken değil mi?
Evet. Bunlar kötü.
Şimdi sen bize başka neler yapacaksın? Asker kıyafetini giydin.
Şurada Türk bayraklarını göstereceğim. Şurada var ya.
Nerede var? Bakalım.
Şurada var. Anne göster şimdi kameraya Allah.
Değil mi? Evet.
Kameraya.
Evet. Okulumuzda bayrağımız var.
Evet. Şurada.
Hastanede var, değil mi?
Evet bak anne şurada da görüyor musun? Var.
Evet.
Beyaz bayrak var.
Hı hı.
Şu bizim hastanemiz değil mi?
Evet.
Hastanemizde var bir de.
Hı hı.
Şurada bir mor ev var. Mora boyanmış.
Asker.
Şurada da cami var.
Evet. Asker. Hadi selam ver de kapatalım videomuzu.
Tamam.